Merhaba, Sena Baran ben. dört yaşındaki Doruk'un annesiyim. Oğlum boya yapmayı çok seviyor. Sulu boya, pastel boya, parmak boyaları tercih ediyoruz. Ama genelde nedense ona verdiğim kağıtları değil de tişörtleri boyamaktan hoşlanıyor. Önceleri dert ederdim, sonra işin sırrını buldum. Benim yöntemim Vanish toz ve bu yöntemi kullanarak lekeleri nasıl çıkarttığımı size de anlatmak istiyorum. Lekeleri çıkarmak için önce bir fırça yardımıyla kurumuş lekenin üzerine ovalıyorum ve fazlasını alıyorum. Sonra bir ölçekten biraz daha az Vanish toza, kendi yöntemim biraz sıcak su ekliyorum. Karışım belki birazcık vakit alabilir. Sonra bu karışımımızı lekelerin üzerine uygulayıp aparatın arkasıyla ovalıyorum ve kazıyorum. Önceden işlem yaptığım Doruk'un tişörtünü çamaşır makinesine atıyorum. Deterjanımı önceden koymuşum. Bir ölçekte Vanish tozu deterjanın üzerine ekliyorum. otuz kırk dereceye ayarlı çamaşır makinemde çalıştırıyorum. Doruk'un tişörtü çamaşır makinesinden çıktı. Kendi yöntemimle lekeleri çıkardım. Şimdi tertemiz giyebilir.